Sevgi, yerde titreyerek yığıldığı sırada kahkahaların yankısı tüm odayı doldurdu. Kendi çaresizliği içinde kaybolmuştu, artık kurtuluş umudu tamamen tükenmişti. Duvarlardan yayılan gölgeler adeta bir dalga gibi üzerine doğru akıyordu. Karanlık, Sevgi'nin ruhunu bir ağ gibi sararken birdenbire aynalardan bir figür belirdi. Tamamen siyaha bürünmüş, şekilsiz bir yüz. Ancak gözleri derin bir boşluk içinde parlıyordu. Figür, Sevgi'ye doğru eğildi ve fısıldadı. Senin korkuların bizim yemeğimiz Sevgi. Bize hayat veren sensin. Artık bizimle sonsuza dek kalacaksın. Bu sesin ağır yükü, Sevgi'nin zihnini parçalıyor gibiydi. Kafasında çığlıklar dönüp dururken, kontrolünü kaybettiğini hissetti. Ayağa kalkmaya çalıştı ama karanlık onu yerinde dondurdu, hareket edemiyordu. Bir anda oda değişti. Sevgi artık kendisini tanıyamıyordu. Aynalardaki yansıması gözden kaybolmuştu ve onun yerine aynalar sadece karanlığı göstermeye başlamıştı. Kapılar tamamen yok olmuştu ve odada yalnız başına değildi. Varlık, Sevgi'nin içine doğru sızmış, onu bir parçası haline getirmişti. Son nefesini verdiği anda, Sevgi'nin bedeninden bir gölge yükseldi. O gölge aynalara doğru emilerek yok oldu. Daire sessizliğe gömüldü, ancak bir şey asla aynı olmayacaktı. Aynalar artık her yeni geleni izliyor ve aynı karanlık döngüyü başlatmak için bekliyordu.